Brand new sound going round here at night. And the time there's a two guitar and I'm not in a bed. Top on jumping in holy bed, there's a rock to be the red. No sleep going round. No
Her şeyi bilen adamla mutfakta hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle evinizin konforunda tereyağlı İskender keyfi yapacağız. Çok basit ve birkaç dakika içerisinde evinizde dışarıda yediğiniz kadar güzel İskender'i siz de yapacaksınız. Hadi bakalım nasıl yapmışız ve sonuçta nasıl olmuş ona bir bakalım. Tereyağlı İskenderimiz için gerekli olan malzemelerimiz: hazır pişmiş et döner kullanacağız. İstediğiniz bir markayı tercih edebilirsiniz. Yanına çok güzel bir yoğurt koyacağız. Sosu için tereyağı, iki kaşık salça ve iki yüz mililitre süt kullanacağız. Tuz ve karabiber ekleyeceğiz. Ve pide de olaraktan da standart Ramazan pidesini değerlendireceğiz. Eğer imkanınız varsa tırnak pide bulabiliyorsanız da tırnak pide de işinizi hayli hayli görür. Öncelikle dönerimizi bir tabağa alıyoruz. Ve bunu mikrodalga veya normal bir fırında ısıtacağız. Dönerimiz ısınırken biz de pidelerimizi bir doğrayalım. Öncelikle bir şeritler yapacağız. Sonra bu şeritlerimizi küp küp doğrayacağız. Ve pidelerimizi tereyağında kavuruyoruz. Tavamızı biraz bir kızdırıp içerisine bir miktar bir tereyağı koyacağım. Ve pidelerimi bu tereyağında bir miktar bir kavuruyorum. Tereyağında iyicene çevirin ve bütün pidelerinizin tereyağına güzel bir şekilde doymasına izin verin. Ve bu şekilde bir miktar bir kavuracağız. O esnada biz de diğer bir kabın içerisinde sosumuzu yapalım. Sosumuz içerisinde yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tereyağı, iki çorba kaşığı salçamız. Salçamızı bir miktar kavuruyoruz. Ve içerisine tuz Biraz karabiber. Kavurmaya devam ediyoruz. Bu sırada pidelerimizi de gayet güzel bir şekilde kavruluyorlar. Pidelerimin altını kapatıyorum. Bu kadar kavrulmaları yeterlidir. Şimdi sosuma sütümüzü ekliyoruz. iki yüz mililitre sütümüzü de gönderdik. Evet, sosumuz da gayet güzel kaynadı. Şimdi altını kapatıyoruz. Pidelerimizi tabağımıza alıyoruz. Ve pidelerimizin üzerine bir miktar bir sosumuzdan gezdireceğiz. Ve tereyağımızı da kızdırıp İskenderimizi tamamlamaya gidiyoruz. Sosla ıslattığımız pidelerimizin üzerine dönerlerimizi güzelce yerleştiriyoruz. Ve İskender sosumuzu dönerimize gayet güzel bir şekilde üzerine gezdireceğiz. Yanına yoğurdumuzu koyuyoruz. Ve son olaraktan da kızdırdığımız tereyağımızı da üzerine gönderdik. Ve acı seviyorsanız da bir miktar da pul biberle son dokunuşumuzu yapıyoruz. İşte evinizde tereyağlı İskender keyfi bu kadar kolay. Şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Tarifimi denemeyi unutmayın. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve sosyal medyada kanalımızı duyurmayı lütfen unutmayın. Yakında yeni videolarla tekrar karşınızda olacağım.
A brand new sound going round here at night. And the time guys are to guitar and I'm not in a bed. Top on jumping in hold the bed, got the rock be the red. Let's go. Let's